Dün Instagram story'imden bana organik dropshipping hakkında merak ettiğiniz soruları sormanızı istemiştim. Bunun üzerine de bir sürü bir sürü sorular gelmiş. Öncelikle hepsi çok alakalı. O yüzden hepsini tek tek cevaplamaya çalışacağım. Instagram'da bu arada bin takipçi olduk. Yavaş yavaş büyüyoruz. Bu çok güzel. Böyle bir topluluk oluşturmak benim her zaman hayalimdi. Fark ettim ki Türkiye'de organik içerik üreterek ürün pazarlayan çok az. Şu anda iki bin yirmi beşte organik olarak içerik üretme çağındayız. Bundan beş sene öncesine gitseniz Facebook reklamları çok değerliydi. Çünkü o zamanlar bunu yapabilen insan sayısı çok azdı. Şu an Fiverr, Upwork gibi platformlara giderseniz göreceksiniz ki yüzlerce, binlerce kişi aslında bunun nasıl yapılacağının hizmetini satıyorlar. Ha, bu demek değil ki Facebook reklamları önemsiz, kesinlikle önemli. Kesinlikle hala çok para kazandırıyor. Ama artık bu bir skill olmaktan daha çok hızlı bulunabilir bir konumda. Bu yüzden de bunun değeri bir nebze daha düşüyor benim gözümde. Ama şu anda baktığınız zaman organik içerik üreterek yapan insan sayısı çok az. Bu organikte viral olma yeteneğini öğrendiğin anda bir, hem kendi ürünlerini yürütebiliyorsun. İkincisi de farklı markalarla iletişime geçip onlara ajans olarak içerik üretimi teklifi sunabiliyorsun. Bu yüzden de ben çok değerli olduğunu düşünüyorum ve Türkiye'de böyle bir komünitenin, böyle bir topluluğun eksik olması gerçekten üzücü. Ama bu demek değil ki beraber oluşturamayacağız. Hemen çok hızlıca sorulara geçelim bakalım. Tamam, o zaman ilk sorumuzdan başlayalım. Abi organik dropshipping diyorsun. Nedir bu organik dropshipping? Organik dropshipping dediğiniz şey aslında sizin reklam parası harcamadan algoritmanın gücünü kullanarak viral olarak insanların önüne çıkıp satış yapmak. Facebook reklamlarından farklı olarak siz paranızı kullanarak o hedef kitlenin önüne düşüyorsunuz. Organik dropshipping'de de seçtiğiniz müzikler, seçtiğiniz hook'larla aslında o kitlenin önüne düşmeye çalışıyorsunuz. Burada organik yaparken bizim avantajımız ne oluyor? Bir, herhangi bir bütçe gerektirmiyor. Tamamıyla bütçesiz bir şekilde başlayabileceğiniz bir yöntem. İkincisi, kar marjlarımızı çok yüksek tutabiliyoruz. Çünkü siz Facebook'ta reklam yaparken ona da bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Ama burada biz sadece algoritmayı kullanıyoruz. Tabii organik dropshipping'in şöyle de bir dezavantajı var. Siz bir yetenek öğrenmeye çalıştığınız için aktif olarak bunu çalışmanız gerekiyor. Her gün yürüttüğünüz ürün başına iki tane video çekmeniz gerekiyor. Belli bir seviyeye gelip artık kendi altınıza content creator'lar, içerik üreticiler alana kadar sizin aktif olarak video çekip bunları editleyip her gün paylaşmanız gerekiyor. Bir de organik dropshipping'de para kazanma Facebook dropshipping'de para kazanmaktan doğal olarak bir nebze daha farklı. Facebook'la dropshipping yaptığınız zaman siz reklamlar açtığınız ilk günden itibaren belki de satış almaya başlıyor olabilirsiniz. Ama organik dropshipping'de sizin satış almaya başlamanız videolarınızın artık viral olmaya başladığı zaman oluyor. Ondan önce internet sitenize çektiğiniz trafik çok az oluyor. Burada bir de işin avantajını konuşmak lazım. Facebook'ta siz günde belki yüz iki yüz sipariş alarak bile zarar ediyor olabilirsiniz. Ama organikte sizin aldığınız bir sipariş bile direkt kar. Çünkü herhangi bir giderimiz olmuyor. Sonuç olarak organik dropshipping senin reklam parası harcamadan içerik üreterek satış almaya çalıştığın bir yöntem. Tamam, devam ediyoruz. Klasik soru, reklamlı klasik yöntemde başlangıçta ortalama ne kadar sermaye olmalı? Bence bin beş yüz iki bin euro başlangıç için, e, ideal ama tabii daha stresli bir yöntem. Burada eğer Facebook reklamları yapacaksan sana tavsiyem Çok büyük bütçen yoksa iyi bir mentor bulup ona danışarak yapman. Çünkü mentor gerçekten hayat kurtarıcı burada. Ha tabii burada mentor seçerken dikkat etmen gereken şey o işi aktif yapan birini bulmanı öneririm. Çünkü bazıları, Türkiye geneli konuşmuyorum, bütün dünyada oluyor bu olay. Eğitim satarak bir yerden sonra ana mesleği eğitim satmak oluyor. Kendi yaptığı işi bırakıyor. O tarz insanlardan ne kadar şey öğrenebileceğinden emin değilim. İkinci soru, böyle insanların hayatını kolaylaştıracak ürünleri nasıl yapıyorsunuz abi? Stoklu, stoksuz. Herhangi bir ürün üretmiyorum aslına bakarsan. Ben viral olmuş içerikleri farklı marketlerde deneyerek para kazanmaya çalışıyorum diyeyim. Burada TikTok algoritmasını sana sadece ürün gösterebilecek şekilde eğitiyorsun. Bu sayede de önüne düşen For You page'deki bütün videolar ürünlerle ilgili oluyor. Burada da viral olmuş ürünleri, insanların tercih edebileceği ürünleri seçmeye çalışıyorum. Türkiye pazarı mı, yurt dışı pazarı mı? Bence değişir. Eğer işe yeni başlıyorsan Türkiye pazarı bence çok güzel. Çünkü daha az rekabet var. Ama satış alma ihtimali, conversion rate'i birazcık daha düşük. Yurt dışı pazarında da satış almak bir nebze daha kolay ama orada da daha çok rakibim var. Bir, ikincisi organik için konuşuyorum. Viral olmak bir nebze daha zor. O yüzden Türkiye marketinde yeni başlıyorsan devam etmen bence daha mantıklı. Amerika'dan şirket açılımı tamamlanana kadar ödeme alabileceğimiz hizmet biliyor musunuz? Şirket olmadan herhangi bir şekilde ödeme alabileceğinizi çok düşünmüyorum. O yüzden öncelikle şirket açmanız bence önemli. Reklamlama çok önemli mi sence abi? Reklamlama bence çok önemli. Çünkü reklam aslında sizin daha az eforla daha çok para kazanma yönteminiz. Ama bu yeni başlayanlar için uygun mu? Bence değil. Bence yeni başlayan bir kişi organikle başlayıp hem bir, videolar nasıl olmalı, nasıl video yapılmalı, iki, ürün nasıl olmalı, üç, internet sitesi nasıl olmalı, bunların hepsini en az bütçeyle test edebileceği tek yöntem organik dropshipping. Yani reklamlı dropshipping'de de başlayabilirsin Facebook reklamlarıyla. Ama burada bir, iyi bir bütçen olması lazım. İkincisi de bu stresi kaldırabiliyor olman lazım. Çünkü reklamlara para harcamaya başladığınız zaman ve eğer işler istediğiniz gibi gitmezse daha çok stres olacaksınız. Eğer bütçeniz de bir nebze daha kısıtlıysa işler daha da karışık olabilir. Yeni açtığınız Instagram hesaplarının adını rastgele adlar mı yapıyorsunuz? Yani ürünle alakalı olsa bence olur. Öyle çok spesifik isimler olmasına gerek yok. Ama senin sattığın ürünle bağlantı ürünler olsa bence derdini anlatır. Abi Amazon'dan hızlı kargo yurt dışından mı söylüyorsunuz? Ben yurt dışında yaşıyorum, Prag'da. O yüzden yurt dışında söylüyorum. Daha da hızlı geliyor. Türkiye'de yapacaksanız Trendyol'a bakabilirsiniz. Çünkü çoğu ürün Trendyol'da, bir de daha ucuz oluyor enteresan bir şekilde. Ama Amazon'dan da hızlı kargo ile söyleyebilirsin. Shopify'a ödeme nasıl eklenir? Öncelikle bir şirketin olması lazım ödeme almak için. Türkiye'de eğer ödeme yöntemi açacaksan ben Paytr'la çalışıyorum. Paytr'ın direkt internet sitesinde kurulumlarıyla alakalı bilgiler mevcut. Eğer yurt dışında çalışıyorsan da ben Shopify Payments ve PayPal kullanıyorum. PayPal bence başlangıç için çok mantıklı değil. Çünkü PayPal hep müşterinin yanında oluyor. Ve içeride parası kalan insanların olduğunu da duydum. Benim hiç başıma böyle bir şey gelmedi. Hiçbir PayPal hesabım şu güne kadar kapanmadı ama Shopify Payments genelde derdinizi çözüyor diyeyim. Türkiye'de bir depoya ürün çekmeden dropshipping yaptığınızda T C sorununu aşmak.
Benim ajansım bu sorunu kendi çözüyor. Benden hiçbir zaman T C istemediler. Burada ajanslarla iletişime geçip onlardan yardım almak bence işinizi çözebilir. Çünkü Türkiye'ye aktif ürün gönderen ajanslar bunun önüne geçebiliyor diye biliyorum. Ama spesifik olarak bunu nasıl açtıklarını bilmiyorum şahsen. Müşteri bu süreçte kargosunu takip ediyor mu ve sadece Türkiye pazarı mı? Müşteri bu sürede kargosunu takip edebiliyor. Elbette ona takip numarası gönderiyorsun. Sana sipariş geldiği anda, fulfill yaptığın anda ona bir takip kodu göndermen lazım. Oradan da takip edebiliyor. He, şunu öneririm. Çin'den gönderildiğini bazı uygulamalarla bloklayabiliyorsun. Burada Çin'den geldiğini bloklayarak müşteriyi birazcık daha şey yapabilirsin. Sadece Türkiye takip kodunu ona vererek aslında birazcık önüne geçebilirsin. Sadece Türkiye pazarı mı? Ben şu anda seri olarak Türkiye pazarında yürütüyorum ama Avrupa'da da ürünler satıyoruz. Amerika pazarı şu anda çok iyi. Tarif değişikliğinden dolayı çoğu dropshipper aslında Amerika pazarından elendi. Burada high ticket'ları Amerika'ya satmak şu anda çok çok iyi. Bizim şu anda çoğu reklamımız Amerika'da on R O S'la çalışıyorlar. Bu kar marjını iyi korumak lazım. Bu kar marjını koruyabilmek için de daha high ticket product'lar, daha pahalı ürünler satabiliyor olmak gerek. Ürünün kullanıcıya ulaşması genelde ne kadar sürüyor? Eğer Çin'den gidiyorsa yedi on beş iş günü sürüyor. Tabii genelde on iki on üç gün sürüyor. Burada Türkiye'deki tek sıkıntı bazen çok darlıyorlar abi. O yüzden aktif olarak satış almaya başladığınız zaman yapmanız ilk gereken şey bir tane müşteri temsilcisi bulmak. Bu sayede var ya, o kadar büyük bir dertten kurtuluyorsunuz ki yani burada yapabileceğiniz en iyi yatırım aktif satış almaya başladığınız anda müşteri temsilcisi bulmak. Shopify'da ödeme almak için şirket açmamız gerekli mi? Kesinlikle şirket açmadan herhangi bir şekilde satış yapamazsın. Çünkü bir de bunu vergilendirmen lazım. Direkt legal olarak e, doğru değil. İkincisi de ödeme altyapıları sana bu izni vermiyorlar. Elini vicdanına koy, yeni başlayan birileri meta reklamlarıyla gerçekten pasif gelir kazanabilir mi? Bence dropshipping pasif gelir kazanabilecek bir yer değil. Çünkü aktif olarak çalışmanı gerektiriyor. Hem organiği hem reklamlısı. Yani senin aktif olarak günlük oturup burada çalışabiliyor olman lazım. Sürekli bir sorun çıkıyor, sürekli bir sorunlarla uğraşıyorsun, bunları çözmekle uğraşıyorsun, insanlarla iletişime geçmen lazım. O yüzden eğer pasif gelir aradığın bir iş modeli varsa kesinlikle dropshipping olmaz. Burada e, stock trading falan deneyebilirsin belki. Senelik yüzde on kar marjıyla çalışıp bir şeyler yapmayı deneyebilirsin ama dropshipping bu iş için uygun değil. Abi gelen siparişleri kargolama kısmı nasıl oluyor? Kargolama kısımlarını Çinli ajanslar hallediyor. Burada herhangi bir üründe sıkıntı oldu, kırık gitti, o zaman ürünleri yenileyebiliyorlar, para iadesi yapıyorlar. O yüzden Çinli ajanslarla çalışmak önemli. Uluslararası Shopify ticareti yapmak için resmiyette nasıl ilerlememiz gerekiyor? Öncelikle kesinlikle bir şirketin olması lazım. Onun dışında direkt aynı mantık, sen Çinli ajanstan faturalarını alıyorsun. Bunları gider olarak gösteriyorsun, artık kazancını gösteriyorsun. Aradaki senin profitinden, karından da gelir vergisi ödüyorsun.
Ödeme altyapısı olarak neler kullanıyorsunuz? Ben Türkiye'de PayTR kullanıyorum. Yurt dışında da PayPal ve Shopify Payments'la devam ediyorum. Tüm organik içerikleri masa üzerinden mi çekiyorsunuz? Hayır, bu ürünle alakalı. Bazı ürünleri dışarıda çekiyorum gülerek. Şeyde bunu göstermiyorum çok fazla e, yaptığım contentlerde. Dışarıda çektiğimde çok ürün var. İçeride beyaz masada çektiğimde çok ürün var. Tabii böyle arka planda güzel minimalist şekilde çektiğim videolar da çok oluyor. O yüzden masaya bağlı kalmanız çok önemli değil. Tabii burada ürünle alakalı sonuç olarak. Sence winner ürünü anlamanın en trick noktası nedir? on numara soru. Bence burada üç tane önemli nokta var. Birincisi, ürün daha önceden viral olmuş mu? Eğer o ürün daha önceden herhangi bir yerde viral olduysa bu da demek ki orada bir pazar oluşmuş, insanların ilgisini çekmiş, belki de oradan bir satış almış. O yüzden ilk yapmamız gereken şey, bir ürün bulduğumuz zaman bu ürün daha önceden herhangi bir şekilde viral olmuş mu? İkincisi, organik için konuşuyorum. Bu ürünü kendim çekebilir miyim? Mesela çok viral bir tane köpek ürünü var. Bu ürünü insanların da çok ihtiyacı var. Herkes çok seviyor ama senin köpeğin yok. Ha, o zaman bu köpek ürünü senin test etmen mantıklı olur mu? Olmaz. Çünkü niye? Aktif olarak ona video çekemezsin. Mesela bir araba ürünü var. Çok viral, herkes çok istiyor ama senin araban yok. O yüzden sen içerik çekemeyeceksin. Bundan dolayı da o ürüne girmen, o ürünü denemeye çalışman çok mantıklı olmaz. Üçüncü olarak da insanların gerçekten ihtiyacı var mı? Bu ürünü insanlar satın alır mı? Çünkü bazı ürünlere baktığın zaman viral oluyorlar ama viral olma nedeni belki o an o yorumdaki bir şey. Belki videonun arkasında dönen üründen alakasız bir olay. O yüzden seçeceğiniz ürün insanların isteyebileceği, insanların hayatını belki bir nebze daha kolaylaştırabilecek, belki daha böyle cıvcıvlı bir ürün bakmak önemli. Burada ben ürün seçerken bu üç noktaya dikkat ediyorum. Bir, daha önce viral mi? İki, ben bu ürünün videosunu çekebilir miyim? Üç, insanlar bu ürünü satın almak ister mi? Organik için ortalama bir ürün deneme süresi ne kadar sürüyor? Reklamlara da üç ila altı günde belli oluyor. Organikte genelde sen bir ayın sonunda anlayabiliyorsun. Eğer videoların Instagram'da on beş yirmi bin izlenmeyi hiç geçmediyse, TikTok'ta da herhangi bir şekilde atıyorum elli bin altmış bin izlenme almadıysan veya senin yorumlarında insanlar bunu nereden alabilirim, ürün çok güzelmiş gibi şeyler yapmıyorsa burada üründen çıkmak mantıklı. Hocam selamlar, T R pazarı hakkında düşünceniz nedir? Boş pazar diyor, öyle değil. Bence kesinlikle öyle değil. Ee, Türkiye pazarı da bence çok kolay bir şekilde, özellikle organik için çok kolay bir şekilde viral olabileceğiniz bir pazar. Yani yeni başlayan insanların bence Türkiye pazarındaki bu açıklığı değerlendirmeleri lazım. Çünkü çok fazla rekabet yok. Reklamlı yapsanız C P C'ler çok düşük. Ee, organik yapsanız viral olmak çok kolay. Yani Türkiye pazarı bence dropshipping'e başlamak için mükemmel bir yöntem. Türkiye'de başlayıp işi öğrenip ondan sonra yurt dışında bu öğrendiğiniz bilgileri kullanmak yeni başlayanlar için mükemmel bir strateji olabilir. Otomatikleşmiş kargo için AutoDS mi kullanıyorsun? Bence AutoDS de kullanılabilir. Burada önemli olan senin ürün için ne kadar fiyat verdikleri. Çünkü fiyat farkı oluyor. Ee, ajanslar arasında da fiyat farkı oluyor. Burada sana en iyi fiyatı veren ajansla çalışman bence derdini anlatır. Ben de burada kendi ajanslarımı kullanıyorum şahsen. Üç farklı ajans var benim bildiğim, tanıdığım. Ben burada üçünü de soruyorum. Benim şöyle bir ürünüm var. Bunu Türkiye'ye bu ya da bunu Avrupa'ya ne kadara gönderirsin? Bana en iyi fiyat verenle çalışıyorum mantıken. Çünkü kar marjımı korumam lazım benim de. Avrupa keşfetine nasıl düşürüyorsun hocam? Ben Avrupa'da yaşıyorum.
O yüzden Avrupa keşfetine düşmekte bir sıkıntım olmuyor ama Türkiye'de yaşıyorsan da V P N setup'ı ile yapman lazım. Öncelikle senin kesinlikle ayrı bir telefona sahip olman lazım. Çünkü V P N'in orada aktif olarak açık olması lazım. Burada ben kendi deneyimlerime dayanarak herhangi bir Android telefonla viral olamadık V P N kullanmamıza rağmen. O yüzden sürekli Apple telefonlar tercih ediyoruz. E şöyle işliyor sistem. Sıfırdan önce telefonu açıp kurulumunu yapıyorsun. Sonra V P N'i indirip istediğin ülkeye bağlanıyorsun. Sonra diğer işte Instagram, TikTok, YouTube'u da bunun üzerinden indirip hesapları açıyorsun. Burada hesap açarken senin yabancı bir sim kartı ihtiyacın yok. Ben online sim nokta i o'yu kullanıyorum. Oradan on beş dakikalık bir numara kiralayabiliyorsun. Direkt S M S oraya geliyor. Oradan giriş yapıp telefondan kullanmaya devam edebiliyorsun. Ha tabii burada küçük trikler de var. Öncelikle Bluetooth kapalı olması lazım. Bluetooth'u hiçbir zaman açmaman lazım. İkincisi, ayarlardan uygulamanın içine gittiğin zaman bu arka planda yenile diye bir kısım var. Bunu her zaman kapalı tutmak lazım. Çünkü bazen V P N kesildiği zaman arka planda güncelleme yaptığı için senin konumunu değiştirebiliyor. Bu da etkileyebiliyor. Bu tarz küçük detaylarla yurt dışına bağlanabiliyorsun. Eğer V P N setup'ını almak isterseniz bana D M'den V P N yazın, size nasıl kurulduğunun mesajını otomatik olarak göndereyim. Çin'den ürün getirirken gümrüğe takılma, kargo süresi ve ambalaj farklılığı meselesi. Çin'den ürün getirirken gümrüğe takılma muhabbeti çoğunlukla olmuyor. Ama bunu ajansa sorarak onaylatmak bence lazım. Çünkü onlar zaten bu işin içinde aktif yaptıkları için daha çok bilgiye sahip oluyorlar. Hangi ürünler hangi ülkelerde sıkıntı yaratabilir şeklinde. Ve genelde de on iki on beş iş günü içerisinde de gönderilmiş oluyor. Ambalaj farklılığı meselesini anlamadım. Custom packaging'i mi sordun acaba? Custom olarak yapabiliyorsun ama genel olarak ajanslar bu konularda yardım ediyor diyeyim. Product page için ücretsiz tasarım nasıl bulabilirim? Güzel soru, nasıl bulabilirsin? Yerinde olsaydım farklı mağazalar nasıl yapıyor onlara bakardım. Spesifik ücretsiz bir tasarım bulabilir misin? Yani bildiğim yok ama farklı mağazaları incelemeni öneririm burada. Satış yapan mağazalar ne yapmış, neler eklemiş sitelerine tarzı. Bir de eğer herhangi bir yatırım yapmak istiyorsan Pagefly kullan. Orada çünkü istediğin tasarımları yapabiliyorsun. Bence başlangıç için derdini kesinlikle çözer. Dropshipping yeni başlayacak insanlar için tavsiyelerin nelerdir? Dropshipping yeni başlayacak insanlar eğer bütçeleri çok yoksa ve stres yapmak istemiyorlarsa kesinlikle organik dropshipping ile başlamaları lazım. Çünkü günün sonunda en kötü senaryoda senin yaptığın tek harcama aldığın bir adet örnek ürün ve onunla çektiğin, atıyorum ona harcadığın on saat on beş saat video çekimi olacak. Bu yüzden dropshipping eğer sıfırdan başlıyorsan organik dropshipping'i kesinlikle araştırmanı öneririm. Yani bu işe başlamak bence hiç bu kadar kolay olmamıştı. beş sene önce böyle bir şeyi ben bilmiyordum. Keşke bilseydim. <laughs> A B D keşfeti için A B D fiziksel kartıyla garanti A B D izlenme alıyorlar. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Öncelikle garanti olarak alınmayabiliyor. Bazen e, sıkıntılar olabiliyor elbette. Ama fiziksel sim kartına gerek yok. Online sim nokta i o'yu kullanırsan oradan on beş dakikalık numara kiralayabiliyorsun. V P N ile beraber kullandığın zaman da herhangi bir sorun yaratmıyor. Hangi platform üzerinden satış yapıyorsunuz? YouTube, Instagram ve TikTok üzerinden viral videolar üreterek insanları Shopify web sitemize çekiyoruz. Burada YouTube'dan çok fazla çekemiyoruz tabii. Çünkü YouTube'a link atamıyorsun ama daha çok satışlar başlangıç olarak, e, TikTok'tan, devamında da aktif olarak en büyük satış Instagram'dan geliyor.
Ne kadar süre- süredir e-ticaret dropshipping ile ilgileniyorsun? Benim toplamda şu anda beş seneyi geçti sanırım. İlk başta ben dijital pazarlamayla başladım. Türkiye'deki Gürkan Zon'un eğitimiyle başladım. Sonra oradan dropshipping'e geçtim iki sene sonra. Ondan sonra dropshipping yaparken ödeme yöntemleriyle sıkıntı oldu. Burada yaptığım siteler, sattığım ürünler hızlı satmaya başlayınca Shopify Payments benim yüzde yirmi gelirime el koydu. Hani scam ihtimalinden dolayı. Ama abi sen yüzde yirmiye blok koyuyorsun da o benim bütün kar marjım. Yani bir yerden sonra öyle bir noktaya geldim ki kendi cebimden para harcıyorum ki ürün satayım. Hani baktım çok mantıklı bir yere gitmiyor. Nasıl bu aslında reklam parasını azaltabiliriz, neler yapabiliriz diye araştırırken organik dropshipping'i buldum. Ve şu anda da aktif olarak iki senedir organik dropshipping yapıyorum. Hem kendi mağazalarım var hem de şu anda dört beş müşteriye aktif olarak hizmet veriyoruz içerik üretimiyle alakalı. Bir tane de Shopify app müşterim var. Yani Shopify'daki bu hani application'lar var ya, bundle yapmadır işte şudur budur. Onunla ilgili bir tane e, müşteriye içerik üretiyoruz. D M ve yorum otomasyonu üzerinden Shadowban yenir mi? Benim öyle bir sorunum var. Burada ManyChat kullanmanı öneririm. Çünkü Instagram kendisi söylüyor, ManyChat'i kullanabilirseniz sıkıntı yok diye. Otomasyonlar bence kesinlikle önemli. Özellikle bu hani fiyat yaz, fiyatını D M'den yollayayım tarzı şeyler. Bunu yapmak için de ManyChat kullanmanı öneririm. Orada bir sıkıntı olmuyor. Ne Shadowban yiyorsun ne de herhangi bir e, problemle karşılaşıyorsun. İlk defa başlamayı düşünen birisi için dropshipping hala mantıklı mı? Dropshipping'i bence çok burada gözde büyütmemek lazım. Yani dropshipping bu olayın stoksuz satış kısmı. Yani aslında burada yaptığımız şey online'dan satış yapmak. Yeni başlayan birisi için de dediğim gibi organik bence mükemmel bir fırsat. Çünkü sıfır yatırımla işleri yapabildiğin, büyütebildiğin ve ondan sonra çok satış almaya başladığın zaman bu parayı alıp reklama koyup daha da satışları artırabildiğin bir yöntem. O yüzden organik dropshipping'i araştırmanı öneririm. Ben de elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Her gün paylaştığın içerikler birbirine yakınlar mı, birbirinden farklılar mı? Burada ilk yirmi otuz video aslında daha önce viral olmuş içeriklerin birebir aynısı. Yani bir ürün bir şekilde viral olduysa, bir hook'la, bir müzikle viral olduysa sen onu kopyalayıp birebir aynısını yapıyorsun. Burada tabii sen nasıl Facebook'ta hani reklam yaparken farklı şeyleri test ediyorsan video çekerken de farklı şeyleri test etmen lazım. Atıyorum farklı hook'lar kullanman lazım, farklı müzikler kullanman lazım, video farklı bir şekilde başlatman lazım. Çünkü biliyorsun ki ilk üç saniyesi burada çok önemli. O yüzden yaptığın küçük testler aslında oradaki farklılıkları belirliyor. Ha, birebir bütün video belki çok değişmiyor ama küçük değişikliklerle devam ediyorsun. yirmi otuz videodan sonra da artık yavaş yavaş kendi fikirlerimi koymaya başlıyorum. Ne yapıyorum? Gidiyorum o nişteki insanlar nelerle ilgileniyor, nasıl müzikler dinliyor, ne gibi hooklar kullanıyorlar. Bunları kendi ürünüme entegre edip bu şekilde viral olmaya çalışıyorum diyeyim. Abi dropshipping'de tedarikçiyi nasıl bulurum? Burayı aşamadım, hep yanlışlar yaptım. Burada şöyle yapabilirsin. Facebook'ta dropshipping grupları var. Oraya girip İngilizce bir şekilde merhabalar, ben Türkiye'de satış yapıyorum, bana yardımcı olabilecek, bu supply kısmında yardımcı olabilecek birileri var mı dersen sana yüzlerce kişi kontağa geçebilir. Burada tek yapman gerekenler iyi ay- ayıklamak. Çünkü onlar sana genelde kendi kullandığı platformları da atıyorlar. Burada platformu incelersin. Gözüne güvenli gelirse de başlangıçta bir tane sample alır, kendi evine söylersin atıyorum. Baktın sorunsuz geliyor, sonradan devam edebilirsin. Bir sürü hesabı nasıl açıyorsun? Ben de Instagram error veriyor yeni hesap açarken.
Burada şöyle yapabilirsin. Eğer telefonda bir iki hesap açtın, sonrasında bu e, error veriyorsa, yüklenme hatası falan veriyorsa bilgisayardan açmayı deneyebilirsin. Ben genelde öyle yapıyorum. Bilgisayarda da açarken sıkıntı olursa incognito, bu gizli moda geçip oradan açtığın zaman yüzde doksan çözülüyor. Tamam, gördüğüm kadarıyla bütün gelmiş sorular bunlar. Organik Dropshipping'e nasıl başlarsınız iki bin yirmi beş isimli videoyu çektim. Şu anda onun editini bekliyorum. Editlenir editlenmez bunu e, YouTube kanalımda paylaşacağım. Aynı zamanda böyle küçük bir community kurmak istiyorum ama bu community'yi nerede kurabilirim bunu çok bilmiyorum. Belki Discord olabilir. Belki Instagram channel gibi bir şey olabilir. Çok düşünmedim. Ama bu tarz organikte içerik üreten insanları bir platforma toplayıp hani orada hem fikir alışverişleri hem insanların sorularını yapma, cevaplama gibi bir planım var. Bunun hakkında herhangi bir tavsiyen olursa yorumlara yazabilirsin. Gördüğüm kadarıyla cevaplayacağım. Umarım bütün sorularınızı açık açık cevaplayabilmişimdir. Cevaplayamadıysam gene yorumlara yazabilirsiniz. Gördükçe cevaplamaya çalışırım. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Beğenirseniz ve takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum.